Abi Mete abi sabah akşam oyun oynuyorum ama bir türlü yükselemiyorum. Geceleri inşaatçım boşaldığında telefona alarm kuruyorum. Geceleri onları tekrar inşaata veriyorum. Yine de gelişemiyorum abi. Mi diyorsunuz arkadaşlar? O zaman tam adresindesiniz. Çünkü Clash of Clans'ın gizli sırlarına, gizli gelişim tekniklerine ineceğiz birlikte. Bu tüyolara uyun. Bak yemin ediyorum çok hızlı gelişeceksiniz. Çok hızlı gelişeceksiniz. O yüzden sizlere bu sırları paylaşıyorum. Konumuza geçelim. Evet. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Belediye binası 9'a kadar arkadaşlar ilk amacımız ganimet kasmak. Neden? Olayın en büyük amacı ganimet kasmak. Ya bu benim yıllardır hesabım gördüğünüz gibi. Ya 12.000'e yakın Yeşiltaş var. Bir süreden sonra var ya Yeşiltaş kasmak bebek oyuncağı. Bebek oyuncağı. Ya gerçekten çok kolay oluyor. O yüzden Yeşiltaş'ı kesinlikle kafanızı takmayın. Biliyorum farkındayım. Belediye binası 9'a kadar çok zor ve 5. inşaatçı almakta çok zorlanıyorsunuz. Aynı şeyleri hepimiz yaşadık. Şuna emin olun, eskiden ya oyun ilk çıktığı zamanlar alfalar bilir. O zaman oynayan arkadaşlar Yeşiltaş kasmak kesinlikle çok daha zordu. Yeni görevler geldi, işte yan köyden maden ocağı geldi falan filan. Yeşiltaş kasmak çok önemli, çok kolay olmaya başladı artık. Ve dediğim gibi tekrar konumuza dönelim. Oyunun ana temeli nedir? Ganimet kasıp hızlı bir şekilde yükselmek. Arkadaşlar belediye binası 9'a kadar kesinlikle ve kesinlikle bebek ejderle saldırın. Ve benim nacizane düşüncem şudur ki belediye binası 9'a hızlı bir şekilde geçin. Neden? Çünkü belediye binası 9'da hem barbar kralınız hem okçu kraliçeniz geliyor. Bu durumda bunları belediye binası 10'a geçmek için maksimum 30 seviyeye çıkartabiliyorsunuz. Ve 30 seviyeye çıkartmadan kesinlikle ve kesinlikle belediye binası 10'a geçmeyin, sizi var yemin ediyorum barbekü yaparlar, haşlarlar. Pişirirler. Kele klan savaşlarında falan var ya, acımazlar, acımazlar. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle söyleyeceğim şey şu ki yani barbar kral ve kraliçenizi 30 yapmadan belediye binası 10'a geçmeyin. Her seviyede bu geçerli. Ama işte şuna dokunuyorum burada. Diğer düşük seviyelerde yani belediye binası altta aşağısındaysanız hızlı bir şekilde diğer işte duvarlarınız falan zaten çok kolay basılıyor da duvarlarınızı falan basmadan bir an önce belediye binası 9'a geleyim, hero'ları basmaya başlayayım diyebilirsiniz. Çünkü vakit kaybetmezsiniz. Bir yandan da iksir kaybetmezsiniz. Çünkü belediye binası o seviyeye gelene kadar hep altında basıyorsunuz duvarları. Yani bir süreden sonra inanılmaz karlı olmaya başlıyor. Zaten benim seviyelerimde bu arada en çok iksire ihtiyacınız oluyor. O seviyelerde iksir çok oluyor. O yüzden dediğim gibi yani onlardan böyle kar etmek istiyorsanız, zamandan tasarruf etmek istiyorsanız kesinlikle bu yönteme başvurabilirsiniz. Ayrıca ve ayrıca yani geride kalacağım diye korkmayın kesinlikle. Çünkü bunun sebebi şu. Efendime söyleyeyim burada klan oyunları oluyor, etkinlikler oluyor. Size inşaatçı iksiri veriyorlar kardeşim. Size inşaatçı iksiri veriyorlar. Gidersin inşaatçı iksirini kullanırsın bir tanesini. Oh meke bak. Bütün inşaatçın hızlanır, takır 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 işlerin hallolur. Onun dışında size söyleyeceğim şey şu. Arkadaşlar Belediye binası 10'a 11'e geçenler falan olduğu takdirde de hero'larınızı onlarda da kesinlikle yükseltmeden geçmeyin. Bak inanın çok sıkıntı yaşarsınız ama hero'larınızı nasıl maxlarsanız belediye binası bir seviye yükseldiğinizde çok keyif alırsınız oyundan. Yani kimse sizi kolay kolay yine üçleyemez. Ya büyük sıkıntı çıkarıyor. Ya bir kraliçe gerçekten 30 seviye ile 40 seviye arasında bir dağlar kadar fark var. 30 seviye kraliçe ile düzgün bir yürüyüş yapamazken ama 40 seviye kraliçe ile artık bir düzgün yürüyüş yapabiliyorsunuz. Ayrıca duvarlar çok önemli. Benim bu hesabımda biraz ufak tefek duvarların geride kaldığı farkındayım ama çok hızlı bir şekilde ilerletiyorum bunu. Duvarlarınız köyünüzün nasıl diyeyim size bir korkutucu şey veriyor. Hava saldırısı yapacak olsa bile rakip, adam diyor ki ya bu adam aktif oyuncu abi diyor, anladınız mı? Yani bir gözdağı veriyor yani. Duvarlarınızı o yüzden mutlaka kasın. Duvarlar inanılmaz önemli. Yani duvarlarınıza önem verin. Onun dışında söyleyeceğim şu ki belediye binası yeni seviyeye geçtiğiniz anda ilk basacağınız şey ordu kampı. Ondan sonra cıma, klan kalesi, kışla ve tabii ki büyü ürettiğiniz büyü fabrikalarımız arkadaşlar. Ya bunları geçer geçmez bunlara basın. Yok efendime söyleyeyim cehennem kulesiymiş, kaya saçarmış, XY'ymiş. Arkadaşlar bunlara en son, en son. Bakın insanların en çok yaptığı hata bu. Yani acele etmeyin. Yani çünkü size şöyle söyleyeyim. Belediye binası yeni seviyeye geçtiniz. Siz XY'yi taktığınız takdirde klan savaşlarında, lig savaşlarında, normal rakiplerde XY'li rakipler gelecek size. Sizin laboratuvarınız geride bir defa yani. Sen nasıl X yaylı birine kolay bir şekilde saldıracaksın? Anladın mı? Mantık bu. O yüzden ağır savunmaları en sona bırakalım. En mantıklısı budur. Yani klan savaşında yine rakiplerimizin zorlu gelmemesi için olabildiğince ağır savunmaları en sona bırakalım. Emin olun çok çok daha fayda sağlanacak. Özellikle zaten bu seviyelerde ganimet kasarken de öyle. Şimdi gidiyorsun ganimet kasmak için bir savaşa giriyorsun. Adamın ağır savunmaları var. İnsan yani yıldız alabileceğim mi alamayacağım mı? Yıldızdan da ekstra ganimet bonusu alıyorsun tabii ki. O da önemli benim için. O yüzden ya bu telaşlara, bu strese girmemek için en mantıklısı bu bence. Onun dışında başka şöyle profilimize de girelim. Klan savaşınızı bana kalırsa belediye binası 9'a kadar havadan yapın. Çünkü en garantör hava saldırısı klan savaşlarında. Yani 3 yıldıza çok yakın oluyorsunuz normal ejderle. Belediye binası 9'a kadar ganimet kasarken de kesinlikle bebek ejderle kasın. Pardon. Belediye binası 11'e kadar bebek ejderle kasın. Ondan sonra zaten buradaki biliyorsunuz süper karakterleriniz açılıyor. Buradan süper karakterlerle çok daha rahat kasıyorsunuz bir süreden sonra. Yani o belediye binası 9'a kadar kesinlikle bir çile var. Farkındayım ama ondan sonra emin olun ganimet çok daha kolay oluyor. Ve şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben şunu fark ettim. Yıllardır bu oyunu oynuyorum. Geceleri belirli bir saat var ve o saatlerde en çok ganimet geliyor. O saatler hangi saatler? İşte mesela Geceleri 12.30'la 2.30 arası mesela. Ondan sonra 3.30'la 6.30 arası, 5.30 arası. Ya her arattığın köyde 700-800 binlik en az ganimet çıkıyor. Çünkü ölü köyler denk geliyor. Yani ne var artık anladın mı? Geceleri bu iş daha yürüyor. Yani böyle bir tüyo vereyim. Çoğunuz gece oynayamıyorsunuz ama aranızda illa gece oynayanlar vardır oyunuzu. O yüzden onlara da ufak bir tüyo olsun bu. Yani mutlaka işinize yarayacak. Onun dışında ya oyuna yeni başlayan çoğu arkadaşımızın bilmediği bir şey var. Tabii bunların çoğu eski oyuncu. O yüzden bunların farkında değil insanlar. Arkadaşlar burada etkinlik köşemizden buradaki etkinlikleri yapın. Özellikle oyuna yeni başlayan arkadaşlar. Şu an mesela bir tane etkinlik vardı. Burada bir kahraman kitabımız vardı. Ve bu kahraman kitabını ister kullan, istersen 50 yeşil taşa sat, senin seçimin. Ondan sonra 400'de XP veriyor zaten. Yani düşük seviyede olan arkadaşlarımız için veya yüksek seviyede olan arkadaşlarımız için kesinlikle ihtiyaç bunlar. Yani bunları yapın. Onun dışında şu anda arkadaşlar lig savaşlarındayız. Normalde ben bugün lig savaşlarının ikinci gününün videosunu çekiyor olacaktım. Ama yani rakip öyle bir geldi ki keyif vermedi. Yani gerçekten savaşlar tatmin edici değil. Çünkü çok ezici üstünlükle yeniyoruz abi. Yani dün de aynı şekilde oldu. Şöyle göstereyim size. Yani gördüğünüz gibi çok ezici üstünlükle yeniyoruz ve sarmadı. O yüzden videosunu da çektim. Gerçekten videosunu da çektim. Ama dedim yüklemeyeceğim yani. Bugüne bu videoyu çıkartayım. Gördüğünüz gibi şu anda birincilikte ilerliyoruz. Klan savaş, lig savaşlarına girmeden önce de demiştim ki biz dedim kesinlikle dedim ya biriz ya ikiz dedim. Maksimum ilk üçe gireceğiz ama kesin dedim. Ve şu anda sözümün şeyiyle geliyor görüyorsunuz. Çünkü yarınki rakibimiz bir tık zorlu. Bir de son günkü rakibimiz bir tık zorlu. Onun dışında burada sıkıntı yaşayacağımızı zannetmiyorum. Bu arada lig puanlarından bahsedeyim. Hazır lig savaşlarına değinmişken. Arkadaşlarım lig puanları çok önemli. Çünkü gördüğünüz gibi özellikle mesela belediye binası 9'a kadar atıyorum ben burada araştırma iksirini ve inşaat iksirini kullanmıştım ve inanılmaz verim elde etmiştim. Hani demiştim ya belediye binası 9'u çok hızlı basmıştım diye. Bu yüzden inşaattan geri kalmamak için kesinlikle araştırma ve inşaat iksirini kullandım ve inanılmaz fayda gördüm. Onun dışında diğer hesaplarımda ben lig puanlarımı biriktiriyorum. Onun için böyle pataküle basmalık bir video çekeceğim. Yani burada aslına bakarsanız en mantıklısı kahraman çekici almaktır. Neden? Hem kara iksiri vermiyorsun, hem zamandan tasarruf ediyorsun, hem de inşaatçından tasarruf ediyorsun. Yani kesinlikle en mantıklısı burada kahraman çekici. En pahalısı da bu zaten gördüğünüz gibi. O yüzden bunu koymuşlar. Şöyle bakalım başka değinecek bir şeyimiz var mı? Yani 5. inşaatınızı almadan sakın ama sakın boku yemeyin. Tamam mı? Bakın bu çok önemli bir bilgi. Yani buraya gelip de efendime söyleyeyim ben Barbar Kralıma yılbaşı kraliyet kostümü alacağım bilmem ne carçurt topuna girmeyin arkadaşlar. İlk önce 5. inşaatçı. Geliyorsunuz buraya heves ediyorsunuz. Bunu alacağım, bunu alacağım, bunu alacağım. Ne olacak? İnşaatçın geri kalıyor. Sonra savunmam kötü abi. Saldırı yapamıyorum abi. Onun dışında şöyle tekrar tekrar bakıyorum. Bir şey unutmak istemiyorum tabii ki.
<clears throat> Şöyle bakalım. Arkadaşlar gerçekten belediye binası 9'a kadar falan normal iksirin kesinlikle fazla fazla artacağına eminim. Bu yüzden diyorum sizlere. Belediye binası 9'a kadar hızlı hızlı basın. Gerçekten çok rahat edersiniz. Yan köyden bahsettik mi? Yan köyden bahsetmedik değil mi? Yan köyden bahsedecek olursak da burada arkadaşlar 6. inşaatçıyı bu köy sayesinde alabiliyoruz. Yani burada ne kadar çabuk kasılırsak o kadar çabuk 6. inşaatçıyı alırız. O yüzden yani burayı ben diğer hesabımda oynamıyorum. Zaten bu hesapta gördüğünüz gibi full. Olabildiğince hızlı kasmaya çalışın. Artık videonun sonuna geleyim. Umarım tecrübelerim işinize yaramıştır. Ben yıllardır bu oyunu oynayarak, severek oynayarak bir kişi olarak ufak tefek tüyolar vermeye çalıştım.
He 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 he. Aynen aynen.
Umarım dediğim gibi işinize yarar. Şimdi teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Hoşça kalın diyorum. Hepinize iyi.